Şimdi biz şeyhlere, yani mürşidi kamillere maneviyat kahramanı deriz. Ama maneviyat kahramanı olduğu kadar bu zatlar harp meydanlarının da kahramanıdırlar. İlginç bir not gördüm tabii. Şeyh Fethullah Verkanisi Hazretleri doksan üç Harbi diye bilinen, Osmanlı'nın çok zarar gördüğü, Kafkasya'yı kaybettiği, birçok Kafkasya Müslümanının muhacir olarak Anadolu'yu, hatta Arap Yarımadası'na, bugünkü Ürdün'de mesela çok miktarda Çerkez vardır. O zaman o harpten sonra göçerek oraya yerleşmişlerdir. Hatta derler ki Ürdün ordusunun çoğunluğu onlardandır. Zaten Kafkaslılar savaşmayı da bilir. Evet. Şeyh Şamil'den biliriz. doksan üç Harbi'nde yalnız Şeyh Fethullah Hazretleri değil, Gavsi Hizani Hazretlerinin halifeleri, Abdurrahman Tahi Hazretlerinin halifeleri Doğu Beyazıt cephesine giderek Ruslarla savaşmışlar. Ben onu müsaade ederse seyircilerimiz notlardan arz edeyim.
Estağfurullah buyursunlar hocam.
Kusura bakmasınlar, arada bir böyle notlara bakacağız artık.
Estağfurullah hocam.
bin iki yüz doksan üç senesi eski takvimle, yeni takvimle bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz. Aslında bu eski yeniye de takılıyorum bazen. Mesela alfabeye yeni alfabe diyorlar. Halbuki biz ona edebiyatta latinize deriz. Hatta bu notlar hazırlanırken benim gençliğimde latinizeye çevrilmiş, Latin harfleriyle yazılmış dini kitaplar azdı. Hmm. Onun için rahmetli Mehmet Şevket Eygi'yi rahmetle hatırladım. Bedir Yayın Evi'ni kurarak büyük bir hizmet yapmıştır kendisi. İşte Veliler Başbuğu Şah Nakşibend kitabında onun yayın evinden almıştım. Şimdi takvimlerde böyle bir sıkıntı var. Eski takvim, yeni takvim gibi. Maalesef biz bu garabeti yaşayan milletlerden biriyiz. Bu savaşa Abdurrahman Tahi Hazretlerinin Kuddise Sirruhu yaşayan tüm halifeleri katılmış. Seyyid Sibgatullah Arvasi Hazretlerinin halifeleri ve oğlu Celaleddin Arvasi Kuddise Sirruhu da katılmış. Hatta şöyle isimleri var. Ben onları teberrük olarak saymak istiyorum. Seyyid Sibgatullah Arvasi Hazretlerinin bütün halifeleri ve oğlu Şeyh Celaleddin Kuddise Sirruhu. Şeyh Halidi Öreki, Şeyh Abdurrahman Tahi Hazretlerinin halifeleri Şeyh Fethullah Verkanisi, Molla Reşit Norşini, Şeyh Abdülkadir Hezani, Şeyh Halili Çoğreşi, Şeyh Abdülkadir Zokaydi, Şeyh Ahmet Taşkesenli, Muhammed Sami Erzincani, bu Salih Baba'nın Piri Samisi, Şeyh Abdülhakim Cezni, Molla Abdullah Subaşi, Molla Mustafa Bitlisi, Seydai Tahi'nin katibiymiş bu zat ve Seyyid Tahir Abiri. Bunlar savaş sırasında Şeyh Fethullah Hazretleri ile beraber savaşmışlar. Şeyh Fethullah Verkanisi Hazretleri Kuddise Sirruhu bu esnada Halid-i Öreki Hazretlerinin çadırına uğramış. Halid-i Öreki Hazretleri kendisi kalkmış, yerine Şeyh Fethullah Hazretleri'ni oturtmak istemiş. O da diyor ki estağfurullah efendim, siz benim şeyhim sayılırsınız.
Diyor ki Gavs-ı Hizan Kuddise Sirruhu bana bir şey söyledi. Dedi ki bana Bedir şehitlerine selam söyle. Ben anladım ki ben şehit olacağım.
Allah Allah.
Bir de başka bir şey daha söyledi.
Evet.
Bakın onu aynen ondan okuyayım ki güzellik olsun. Sana hizmet etmeme karışma. Hizmet ediyor ya. Zira Gavs Seyyid Sıbgatullah Kuddise Sirruhu bir gün bana şöyle dedi. Bedir ve Uhud şehitlerine benden selam söyle. Dolayısıyla bu savaşta şehit olacağımdan şüphe etmiyorum. Yine Gavs bana dedi ki Kuddise Sirruhu, tarikatımızda kamil bir mürşit gelecek. Nasıl diğer mücedditlere tarikat nispet edilmiş ise bu yüce tarikat ona da layıktır. Nispet edilmesi ona da layıktır. Ben kamil zatların hareketlerini ve yüzünü inceliyor, müjdelenen zatın senden başka kimse olmadığını görüyorum. Bundan dolayı ben hayattayken sana hizmet etmeyi, sonra da şehit olmayı istiyorum demiş. Yani bu zatlar birbirlerini tanıyorlar, birbirlerinden haberleri var. Ve Gavs-ı Hizan Kaddesallahu sirrahu aleyhe müceddit olarak tarikatta ifade ediyor Şeyh Fethullah Berkanisi Hazretlerini. Zaten şeyhi de mücedditti. İnşallah onun programında teferruatla anlatırız.
İnşallah hocam.